Ya bu adam I M D B'nin vücut bulmuş hali.
En iyi yardımcı erkek oyuncu.
Evet.
En iyi özgün senaryo kısmında
Ben de uyarlama senaryo Poor Things almalı diyorum. En iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncuya geldiğimiz zaman en iyi yönetmen,
erkek oyuncu. Beyler bu sene Oppenheimer'ın senesi. <laughs>
en iyi filme geldik. Ben burada tabii ki Killers of the Flower Moon'a verirdim gönlünü tam.
Ya yeter artık ya.
Tamam, bu sefer abartma.
Ya yeter artık ya. Burada mevzu var. Burada Mami mevzu var.
Tamam, başladım şu an.
Evet, üç, iki, bir, kayıt.
Sen gene gir hadi, sen iyi giriyorsun. Haber gazeteci
Mami hoş geldin.
<laughs> Siz de hoş geldiniz.
Mami'den bir Bella Baxter yaratma hikayesine ne diyorsun?
Yapacağız, başaracağız ya. Forrest Gump'la başlattık bu arada.
Mevzuyu bilmeyenler için bir açıklayalım mı?
Aynen.
Mami, I M D B Top iki yüz ellideki filmlerin hiçbirini izlememiş bir arkadaşımız.
Hiç mi izlemedin?
Hiçbirini izlemedim.
Tamam. Forrest Gump'ı verdik.
Biz de, biz de geçen hafta dedik ki o zaman Forrest Gump'la başla.
Belki rastgele denk gelmiştir bir iki tane ama. Evet.
İzlemiş arkadaşımız, nasıl buldu filmi?
Efsaneydi. Müthişti. Çok beğendim.
Ya bu adam I M D B'nin vücut bulmuş hali. O zaman Esaretin Bedeli'ni izliyorsun ikinciye.
Tamam.
Ben boşuna Bella Baxter'ımız demiyorum ama. Neden? Çünkü e, aydınlanma yolunda sinemayla yani bu iki aya Tarkovski filmleri izlemeye başlar.
Ve Tarkovski filmlerini de beğenmeyip ya bu Tarkovski de çok ahlakçı falan deyip kesin o moda girer.
Ben Mami'nin Metin Erksan filmleri yorumlamasını çok merak ediyorum.
Eyvah. Çok acayip şeyler bekliyoruz.
Ee, abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslında ben hoş geldim. Biletini alın.
Evet, biletinial Tony Center sinemalarındayız. Burada bir küçük, yani burada küçük bir stüdyomuz da var zaten.
Ben buradan çıkmıyorum zaten.
Burada çekimlerimizi yapıyoruz. Dedik ne yapalım? on Mart'ta Akademi Ödülleri, namı diğer Oscar var. Bir tahmin yapalım dedik. Ama tahminler de zaten aşağı yukarı aynı şeyleri söyleyip sürprize çok açık olmayan bir yıl olduğu için kim alacak, kim almalı?
Abi var ya, burada uzaktan sana böyle yapmak istiyorum. Ya bu iş böyle bak. Sinemadan anlayan insanlar böyle ka-, davranırlar Mami. Ya zaten kimin alacağı, neden alacağı, hangi politik, hangi politik nedenlerden dolayı alacağı çok belli.
Çoğu kategori belli.
Ben de aynı fikirdeyim. Alacak ve almalı şeklinde bir kurgu yapalım. Yani filme diyeceğiz ki en iyi film akademi buna verecek ama ben olsam buna verirdim gibi mükemmel.
Ben olsam buna veririm gibi. Evet.
Akademi dediğimiz şey neyden oluşuyor ve neden alacak kısmı bu kadar belli. Baktığında akademiyi oluşturan komponentlere baktığımızda senaristler var, görüntü yönetmenleri var, yapımcılar var, yönetmenler var, oyuncular var ve bunlar aslında Hollywood'daki sinema ekosistemini var eden bütün bileşenler.
Oyuncular,
Ama biz neden bu kadar iddialı alacak diyoruz? Bu akademiye giden yol var, Oscar'a giden yol var. Yani öncesinde ödül törenleri düzenleniyor. Oyuncular Birliği Sendikası'ndan, Senaristler Birliği Sendikası'ndan kişiler, kurumlar kendi ödüllerini veriyorlar.
yapımcılar, yönetmenler.
Sonrasında da birleşip hepsi dostlar alışverişte görsün diyerekten bu sefer de Oscar'ı veriyorlar. Bu sene de bangır bangır oldu o iş.
Önemli bir ödüle başlamamız lazım. Akademi ne yapıyor? İlk ödül her sene yardımcı kadın ya da yardımcı erkek kategorisi.
Sonra başlıyor.
Sonra arada böyle hani daha önemsizler.
Sonra And Oscar Goes to diye film.
Evet, uluslararası filmle başlayalım.
Tamam.
Zone of Interest alacak. Teacher's Lounge almalı.
Almalı.
Ben olsam veririm diyorum.
Burada, e, Onur'la hemfikiriz ki bilirsin hemfikir olmamız çok absürt bir durum. Yani Onur'la aynı şeyleri düşünmemiz, aynı filmlere yükselmemiz absürt bir durum. Kesinlikle, e, Teacher's Lounge almalı diyorum. Son yıllarda izlediğim en iyi filmlerden bir tanesiydi. Ama, e, bence de The Zone of Interest'e verecekler gibi görünüyor.
Ses.
Ses kurgusu.
Seste Oppenheimer çok rahat alır. Almalı da da Zone of Interest alsın çünkü
Yahudi soykırımını anlatan bir hikaye anlatıyorsun filmde ve hatta o meşhur kampı, e, gösteriyorsun. Hiçbir Yahudi göstermiyorsun. Hiçbir soykırıma dair bir detay göstermiyorsun. Sadece seslerle, e, küçük detaylarla o korkunçluğu hissettirmeye çalışıyorsun. Dediğine katılıyorum. Oppenheimer'a verecekler. Zone of Interest'e vermeliler.
zaten o normal.
Mevzu bu.
Makyaj ve saç. Poor Things almalı, alsın, alacak. Aldı, alıyor.
<laughs> Bence de Poor Things almalı ve alacak.
Kurgu.
Aa, alkışlıyoruz.
Hayda.
Önemli, önemli ödüllere gelmeye başladık.
Hayda. Çok iyi.
Bak akademide de böyle oluyor ama yavaş yavaş tansiyon yükseliyor.
Muhteşem bir kategori.
Ya inanılmaz.
Anatomy of a Fall, Holdovers, Killers of the Flower Moon, Oppenheimer, Poor Things.
Oppenheimer.
Sanki yine Oppenheimer'a verecekler gibi duruyor. Ben ama burada Killers of the Flower Moon'un almasını biraz da gönül bağı, yaşayan en büyük yönetmeni olan tutkumuz, sevgimizden dolayı.
Bir şey söyleyeceğim. Abi sur falan mı üflendi? Yani bu kadar aynı yerde durup bu kadar <laughs> ortak bir bakış açısı sergilemesi.
Abi ben biraz değiştireyim, bu çok şaşırtıcı.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Hayır şöyle, e, a-, a-, alacak olan Oppenheimer, almalı olan
Killers of the Flower Moon.
diyor. Kesinlikle katılıyorum. E, Oppenheimer verecekler.
Bu seneki Oscar'lar Cengiz Han'la bizi birazcık daha yakınlaştı.
Yakınlaştırdı, yakınlaştırdı.
Sinematografi.
Aa, benim en sevdiğim alan. Biliyorsun tartışmalarımız vardır orada.
Maalesef en önemli şeyin sinematografi olduğunu söyleyen küçük Denis Villeneuve.
<laughs> Bak ben sinematografi, e, diyorum.
Kendisi.
Arkadaş senaryo diyor bu tartışmalarda.
Senaryo. Senaryo.
Benim alanım. O zaman ben başlayayım. Madem benim alanım.
Tabii tabii buyurun.
Evet benim alanımdan başlayayım.
Buyurun buyurun.
Ya ben burada tartışmaya kapalı olarak en iyi sinematografiyi, e, Scorsese'ye teslim etmek istiyorum.
Tamam, ben almalı da zaten Scorsese'ciyim. Scorsese varsa ödülün talibi değil sahibidir.
Almalı.
<laughs> İmparatore Scorsese. Ama sanki bu akademi üyeleri burada da Oppenheimer yaparlar gibi, verecekler gibi düşünüyorum.
Opi'ye gidiyor. Olabilir.
Evet, gelelim uyarlama senaryoya.
Heh, işte böyle önemli kategorilere doğru geçelim.
Şimdi normal şartlarda uyarlama senaryoyu Killers of the Flower Moon'un alması lazımdı. Aday bile değil.
Adaylıkta bile yok. Adaylıkta bile yok. Adaylıkta bile yok.
O yüzden benim en protesto da bulunacağım e, kategorilerden biri. Kimin aldı artık bu saatten sonra <laughs> önemli değil.
Akademi üyeleri çıldırırlarsa, şuurlarını kaybederlerse biz boşuna konuşuyoruz onu. Gerçekten boşuna konuşuyoruz.
Evet, böyle olursa zaten.
Yani Oppenheimer'a onu da ver, onu da ver, onu da ver, onu da ver şeklinde gidebilecekler. Oppenheimer alacak diyorum. Almalı kısmına ne diyorum biliyor musunuz? Almalı kısmına da net bir şekilde American Fiction diyorum.
Hadi bakalım. Ben de uyarlama senaryoda Poor Things almalı diyorum. Poor Things çünkü bu anlamda çok iyiydi. Zaten senenin en iyi filmlerinden de biri, hatta en iyisi belki de. Ama burada da akademi Oppenheimer rüzgarına kapılıp Oppenheimer'ı verecekler diye düşünüyorum. Geçiyoruz tabii ki uyarlama dediysek orijinal senaryoya.
Burada da söz senin, e, senaryo kısmı denilince ben konuyu kapatıyorum.
Burada ben olsam Ben akademi üyesi olsam Past Lives'a veririm.
<laughs> Aa.
Yılın en iyi üç filminden biri benim için.
Doğru, katılıyorum. Yüzde yüz.
Senaryosu da muhteşem. Ne bir sarkan yeri var, ne bir meselesiyle ilgili git gel bir şey.
Bu kadar minimal ve basit bir meseleyi
Minimal ama çok büyük bir senaryo bence benim gözümde. Ben Past Lives'ı veririm ama burada çok da üzmeyecek bir şekilde Anatomy of a Fall koskoca akademi gecesinden ödülsüz ayrılacağını düşünmüyorum. Çünkü ülkesinin yaptığı saçmalıktan dolayı uluslararası filme aday olamadı.
ki olsaydı tartışması, tartışması.
Olsa zaten, zaten aldı çünkü en iyi filme de aday. Anatomy of a Fall'u onurlandırmak için en büyük şans. Orijinal senaryo zaten hakkıdır da diyebilirim.
Özgün senaryoda alacak ve alma noktasında Anatomy of Fall mu diyorsun?
Alacak diyorum. Almalı da çok itiraz etmesem de ben Past Lives.
Best, Past Lives'a gidiyorsun. Peki. En iyi özgün senaryo kısmında Onur'un anlattığı hikayedeki Anatomy of the Fall meselesi gerçekten bu sene bence Oscar'ın en çok tartışılan meselesi. Göndermiş olsa heykelcik cepteydi. Bence bu senenin en iyi sinema olayıydı. En iyi sinema deneyimiydi. Şimdi özgün senaryoda hakkını verelim. Özgün senaryoda alacak ve almalı noktasından veriyorum burada.
Şimdi gelelim en kısa konuşacağımız kategorilerden.
Ver geç, ver geç.
Yardımcı kadın oyuncu.
Ver geç.
E, The Holdovers filmdeki Da'Vine Joy Randolph alacak, almalı, alsın, muhteşem, almalı da alacak da müthiş.
Aldı. Şimdi kapanmıştır. En iyi yardımcı kadın oyuncu şöyle uğurluyoruz. üç evetle değil iki evetle uğurluyoruz. yüzde yüz alacak ve almalı. Geçiyorum. En iyi yardımcı erkek oyuncu.
Evet, yardımcı erkek oyuncu
Bu çok belli. Bu çok belli. Bağıra bağıra ben buradayım diyor.
Burada tarihinin en iyi performansını sergilediğini düşündüğüm Robert Downey Junior alacak.
Evet.
Almalı da ama ben tabii gönül istem.
Robert De Niro'ya.
Al Pacino Robert De Niro aday olduğu zaman hani yaşları da belli. Birer tane daha vermek mesela.
Evet.
The Irishman'la Al Pacino bence en iyisiydi.
Evet.
Ama Brad Pitt'e Oscar verme şansı Once Upon a Time in Hollywood'dan dolayı Oscar verme şansları da olduğu için herkes Brad Pitt'e yüklendi.
Satranç gibi.
Ama Al Pacino'nun da Irishman falan daha iyiydi. Vermediler. Burada da Robert Downey Junior hak ediyor ama Robert De Niro şimdi bu yaşta bir daha çıksa bir görsek bir Oscar daha alsa müthiş olur.
Robert Downey Junior kesin alacak. Almalı kısmında da direkt Robert Downey Junior yine alacak. Yani filmin öne geç.
Almalı da aslında. Tabii ben Robert De Niro şey sinemayı seven ve bu Al Pacino, Robert De Niro isimlerle o isimlerle sinema tutkumuz gelişti ya.
Almalı ve alacak. Almalı ve alacak. Evet, evet. Yine duygusal davranıyorsun. Yine duygusal davranıyorsun. Bak, biletini al izleyiciler için biraz rasyonel davranman gerekiyor.
O, o zaman Mark Ruffalo diyorum. Kurt almalı. Alsın arası. <laughs> Ve en iyi kadın oyuncu.
Vay, bak burada mevzu var.
Ne ne ne.
Burada mevzu var. Burada bir mevzu var.
Akademi sürpriz hakkını burada kullanabilir. Nasıl?
Tahminime geçmeden önce Onur'un söyleyeceğini düşündüğüm şey şu.
Evet abi.
Diyeceksin ki o kadar iyi tanıyorum ki Onur'u. Bence burada Emma Stone almalı diyecek. Ve aslında alacaktır da ama akademi politik davranacağı için Lily Gladstone ödül verecek diyecek. Doğru mu yanlış mı?
yüzde doksan doğru. yüzde on da şuna ekleyecektim. Hatta sürpriz hakkını burada kullanıp iyice şok edeyim, abartayım derse Sandra Hüller Anatomy of a Fall yapabilirler.
Az önce Onur'un görüşünü ben ifade ettim fark.
İfade etti, ben bir daha söyleyeyim. Doğru söyle. Emma Stone almalı. Sürpriz hakkını Lily Gladstone ki ben onu da aşırı seviyorum ve
O sürpriz, o sürpriz değil bu arada. Politik. Emma Stone almalı ve itiraz kabul etmemesi gerekiyor. Son yılların en iyi performanslarından bir tanesi. Sana Bella Baxter diyoruz ya, yıllar sonra izleyeceksin. Oralara gidene kadar daha top iki yüz elli bittikten sonra izleyeceksin.
Elimi yaşında falan.
Çok acayip bir mevzu. Emma Stone diyoruz ama neden burada politik mevzu dönüyor?
The Killers of the Flower Moon'un hikayesi Amerikan yerlilerinin soykırım meselesini anlatan bir politik sinema. Burada politik bir şov yapabilmek için hani klasik hikaye, ya özür dileriz, hakkınızı yedik, yanlış yaptık diyebilmek için performanstan bağımsız, ay performansı konuşacaksak Emma Stone bitti konu.
Ama performans çok iyi. Çok iyi bu.
Şimdi performans konuş, yani performans konuşacaksak konu Emma Stone'da kapanacak.
Daha iyi. Hayır sen şimdi öyle bir söyledin ki burada ufak ilk defa bu, bu programı tartışmamız, tartışmamız lazım.
Evet. <laughs>
Öyle bir söyledin ki Lily Gladstone sanki aday bile olmaması gerekirken bu sebepten yani buna izin vermiyorum.
Değil, öyle değil. O kadar değil. O kadar değil. Şimdi ama Sandra, Sandra Hüller iki bence mesela. Emma Stone, Sandra Hüller, Lily Gladstone.
Olabilir. Yani Lily Sandra aynısı.
Ama olay da şu, şaşırmayacağımız bir konu. Lily'ye verecekler diye düşünüyorum. Almalı da Emma Stone.
Olabilir. En iyi erkek oyuncuya geldiğimiz zaman burada yüzde doksan dokuz Cillian Murphy alacak gibi duruyor.
Erkek.
Zaten almadığı ödül de kalmadı. Hani şey değil.
Evet, evet.
üç tane şurada şu aldı, beş tane burada değil. Hepsini aldı. Bir tek Altın Küre dramayla komedi müzikale ayırdığı için ve komediye koyduğu için yanlış hatırlamıyorsam Paul Giamatti orada aldı. Ve en iyi yönetmen Yorgos Lanthimos tabii ki isterdim. Yorgos Lanthimos'u da çok seviyorum. Alsın. Onu ayrı tutuyorum. Yorgos'a karşı da bir şeyim olsun zannedilmesin. <laughs> Aşırı seviyorum. Alsa havaya sıçrarım. Gönlüm tabii ki de Martin Scorsese yaşayan en büyük yönetmeni sahnede görüp ikinci Oscar'ını alması ki ilk aldığı Oscar o kadar başyapıtı var. Bir kopya filme Infernal Affairs, Kore filmi Infernal Affairs.
Köstebek. Pardon. Köstebek işte.
Yani onun yani Amerikan versiyonu neredeyse aynı ona verdiler.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir mevzu var. Martin Scorsese bir tenekeyi, arabanın arkasında bir teneke bağlasılar. üç saat çekse tenekeyi, Onur der ki verin abi.
En iyi film derim.
<laughs> Bak.
O yüzden Scorsese derim.
Bak fanatiklik
Ama kim alacak? Tabii ki de artık onun da zamanı geldi diye düşünüyorlar birazcık da bence. Yoksa onun da daha iyi, çok daha iyi filmleri var.
Mükemmel bir şey söyledi. Bak ne dedi?
Christopher Nolan alacak.
Ne dedi? Martin Scorsese'ye birçok iyi film olmasına rağmen başka bir filmde verdiler dedi yani.
Evet.
Aslında aynı hikaye.
Raging Bull'a vermediler. Taxi Driver'da vermediler.
Abi Taxi Driver'da nasıl vermediler?
Goodfellas'la vermediler.
Taxi Driver'da nasıl vermediler o da ayrı bir konu.
Ya.
Aynı hikaye Nolan için de geçerli. Şimdi sinema Şimdi sinema dünyamızda Christopher Nolan fenomeni diye bir şey var.
Evet öyle olacak işte. Maalesef.
Bu adam çok büyük bir yönetmen. Bu adam bir deha. Hiçbirinde vermediler. Nolan'a bu sene Oppenheimer'la verecekler. O politik mevzudaki hikaye Nolan'la kesinlikle
Nolan filmografisinde ilk beşe girmez diyebiliyor muyuz Oppenheimer için? Gel misin? Dark Knight, Batman Begins, Memento, Following bunlar daha iyi.
Dark Knight. Begins koyma. Begins koyma. Tabii tabii. Ya şöyle e, dörtte durur ama. Dört, dörtte durur.
beş olur. İlk beş belki üç.
Dörtten aşağı inmez. Yani ilk dörtteki yer alan filmin hiçbirini vermeyip tekrardan burada veriyorlar. Hayırlı olsun. Nolan alacak.
Kapanış en iyi filme geldik. Burada Oppenheimer'ın alacağını Mami de biliyor artık. <laughs> Mami bile şu an sadece Forrest Gump'ı izlemiş olarak bizim bu konuşmalardan Oppenheimer'ın en iyi film olacağını biliyor.
<laughs> Mami şimdi e, arkadaşlarına gidecek.
Herkes biliyor.
Arkadaşlarına gidecek kahve içerken beyler bu sene Oppenheimer'ın senesi.
Şey diyecek. Varsa bahis falan <laughs> ama yatırım diyecek.
Alacak.
O P.
Ben burada tabii ki bak, Killers of the Flower Moon'dan verirdim gönlünü.
Ya yeter artık ya. Ya yeter artık ya.
Tamam, tamam, bu sefer bu sefer verirdim diyorum ama abartmıyorum tabii kenara.
Allah aşkına. Tamam.
Poor Things'e verirdim tabii ki.
Hadi bakalım.
Ona vermezsem de Past Lives'e verirdim yemin ediyorum.
Vallahi çok gönlü bol bir arkadaşımız.
Herkese
Ona da verirdim. Ya bu bir tane bir şey söyle.
Ama bire indirmekten dolayı mecburen şöyle diyorum.
Kime verirdin?
Oppenheimer alacak, almalı, Poor Things olsun.
Kime verirdin? Alacak.
Tamam hadi.
Bir an korktum ya Killers oldu. <laughs> Gerçek mi?
Bak bunu dememe rağmen beni arasına Onur Bey sizi akademinin üyesi yaptı. Hemen oylarınızı yetiştirin dese ben yine Killer Scorsese tak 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 basarım.
Killers of
Vay konu.
Almalı kısmını da hızlıca söylüyorum. Anatomy of the Fall bence burada akademi üyeleri gerçek bir sinema deneyimi. Senaryo nedir? Hmm, matematik nasıl işletilir? Diyaloglar nedir? E, ben Lars von Trier'ın sinema deneyimini çok seviyorum. Diyor ki sinema tanımı. Sinema e, ayağınızda kalan çakıl taşı gibi olmalıdır diyor filmler. İyi bir film diyor. Seni sürekli rahatsız etmeli diyor. Anatomy of the Fall hikayesini bütüncül açıdan büyük bir sinema deneyimi olarak görüyorum. Almalı kısmını mümkün değil vermeyecekler bu arada. Almalı kısmını veriyorum. Oppenheimer'a da hayırlı olsun diyorum. Mami, şimdi bu Oscar meselesiyle ilgili konuştuğumuz bütün konulardan sonra aklında kalan mevzu ne?
Oppenheimer.
<laughs> Bence video hasıl oldu.
Teşekkürler.
<laughs> Video amacı hasıl oldu. O zaman şimdi Mami'ye bir film daha öneriyoruz.
Forrest Gump'ı beğenmiş, yeni başlamış, Esaretin Bedeli.
Tamam.
Forrest Gump'a gelmiş bir film deyip bir beş sene değişmeyecek. Biliyoruz değil mi? Herkese başta öyle oluyor.
Ortamlarda şey diyecek abi gelmiş geçmiş en iyi film Esaretin Bedeli.
Abi yeni bir film keşfettim falan demiş.
Mami teşekkür ediyorum sana.
Sonra da kitap olarak bin dokuz yüz seksen dörtte okumuş, şimdi tatlıya bağlıyoruz.
<laughs> E, Mami önce sana teşekkür ediyorum. Sonra Onur sana teşekkür ediyorum. Akademi üyelerine buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bize asla görmeyecek, bizi asla görmeyecek olmalarına rağmen Yorgos Lanthimos'a, e, Martin Scorsese'ye ayrıca teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Christopher Nolan'a teşekkür etmiyoruz. Yalnız bir düzeltme yapmam gerekiyor. Yaşayan en büyük yönetmen Martin Scorsese dersen
Yaşayan en büyük yönetmen olduğunu iddia ettiği Martin Scorsese'ye teşekkür etmek istiyoruz. Bu sene iyi bir seneydi bence. İyi mahsul verdi. E, akademi sonrası tekrar biz burada olacağız. Hoşçakalın.